Mehmet Tezkan, 20 Aralık 2024, HalkTV.com.tr. Savaşa mı giriyoruz? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önceki gün söylediklerini duyunca içim ürperdi. Ruhum daraldı. Saklamanın, gizlemenin alemi yok. Çok korktum. Dün sabah Halk TV yayınında dilim döndüğünce anlattım. Erdoğan'ın sözleri Suriye'ye gireceğimizi duyuruyor gibiydi. Milleti mecbur olduğumuza ikna etmeye çalışıyordu sanki. Gelin önce söylediklerine bakalım. Erdoğan dedi ki, millet olarak ufkumuzu 782 bin kilometre kareyle sınırlandıramayız. İnsan nasıl kaderinden kaçarak kurtulamazsa, Türkiye ve Türk milleti de mukadderatından kaçamaz, saklanamaz. Tarihin millet olarak bize yüklediği misyonu görmek, kabul etmek ve buna göre davranmak mecburiyetindeyiz. Şimdi dilimiz döndüğünce tahlil etmeye çalışalım. Millet olarak ufkumuzu 782 bin kilometre kareyle sınırlandıramayız ne demek? Çevre ülkelerden de ülkemize toprak katacağız mı demek? Sınırlarımızı genişleteceğiz mi demek? Suriye'ye sarkacağız mı demek? Sözleri bu anlama geliyorsa sormadan edemeyeceğim. Hiçbir ülkenin bir karış toprağında gözümüz yok politikasından vaz mı geçtik? Peki bunu niye yapacakmışız? Tarihi zorunlulukmuş. İnsan nasıl kaderinden kaçarak kurtulamazsa, Türkiye ve Türk milleti de mukadderatından kaçamaz, saklanamaz. Tarihin millet olarak bize yüklediği misyonu görmek, kabul etmek ve buna göre davranmak mecburiyetindeyiz. Erdoğan'a göre tarih böyle bir misyon yüklemiş. Halep'i, Hama'yı, Humus'u, Şam'ı alarak yeni Osmanlı'yı yeniden inşa edeceğiz herhalde. Erdoğan'ın kabul etmek ve buna göre davranmak mecburiyetindeyiz dediği bu mu? Ordumuzu Suriye'ye mi yollayacağız? Mukadderattan kaçamayacağımız gerçek bu mu? Yeni Osmanlı projesi uzun süredir bu iktidarın bilinçaltında var. Davutoğlu bir iki kere dillendirdi o kadar. Erdoğan şimdi tam fırsat diyor. İnsanlar kaderinden kaçarak kurtulamazsa Türkiye'de tarihin yüklediği misyondan kaçamazmış. Yani savaşacağız. Karşımızda düzenli ordu olmadığı için bunun adı savaş değil. O zaman ne? Silahlar patlamayacak mı? Amerika'nın yeni başkanı Trump'ın önceki gün verdiği gaz boş yere değilmiş. Suriye'nin anahtarını Erdoğan'a verdik demesinin bir anlamı varmış. Türk ordusu çok güçlü, bu işi bitirir dedi. Belli ki Erdoğan da tarihin bize yüklediği misyonu görmek, ona göre davranmak mecburiyetindeyiz derken Amerika'nın kendine biçtiği rolü kabul etti. Yavaş yavaş, tarihi sorumluluk, atalarımızın topraklarını geri alıyoruz, 100 yıllık parantezi kapatmalıyız diye halkı hazırlayacaklar. Soru 1. Yıkık dökük Suriye'ye girersek bu bize ne sağlayacak? Milyar dolarlık külfetin belki de yüzlerce şehidimizin dışında. Soru 2. Diyelim ki Suriye'de düzeni sağladık. Suriye'nin Türkiye'nin parçası olmasına izin verirler mi?
Trump'ın aslansınız, kaplansınız sözleriyle Erdoğan'ın mecburuz açıklamasını birleştirince ortaya şu sonuç çıkıyor. Suriye'yi terör gruplarından temizleme ihalesini Türkiye'ye vermişler. Erdoğan da seve seve kabul etmiş. Terörizmle mücadele için oradayız, Suriye'nin istikrarını sağlayacağız, masaya çok güçlü oturacağız gibi çeşitli kılıflarla operasyonu pazarlayacaklardır. Ama kabul etmeseler de bu adı konulmamış savaştır. Orduyu yollarsan savaşa girmişsin demektir. Karşında kimin olduğunun artık önemi yoktur. Mehmet Tezkan.